Hoş geldin. Bugünkü videomuzun konusu sabah rutinlerimiz. Güne nasıl başlıyoruz, neler yapıyoruz? Koşturarak mı hemen yataktan çıkıyoruz? Bir an önce giyinip evden fırlayarak mı çıkıyoruz? Yoksa bir kendimizi fark ederek, yeni günü planlayarak, sağlıklı, zinde bir şekilde mi başlıyoruz? Bugün bunları paylaşacağım sizinle. Eğer kanalımı beğeniyor, videolarımı izlemek istiyorsanız yorumlar kısmında bir sonraki videonun konusunu siz belirleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Gelelim sabah uyandık. Ne yapacağız? Öncelikle alarmı sürekli erteleyenlerdenseniz hemen bu alışkanlığı değiştirerek başlayın. Alarmınız çaldığı anda uyanın ve yataktan kalkın. Gözümüzü açtık. Önce bir bedeni fark edelim. Bir belki böyle gerilip esneyebiliriz, bedenimizi fark edebiliriz. Bir bak bakalım nerede ne var, herhangi bir ağrın sızın var mı? Hareketsiz kalıp ağrıların oluştu mu? Bir önce bütün bedenini çek ederek güne başla. Sonra yataktan yavaşça kalk ve oturur pozisyona gel. Ardından ayaklarını yere sağlam basar şekilde ellerini böyle birbirine iyice sıvazla. Avuç içindeki o ısıyı hisset ve ellerini sağ elin sağ loba, sol elin sol loba gelecek şekilde böyle yerleştir. Gözlerini kapat ve 1-2 dakika boyunca derin nefesler al burundan ve yavaşça ver. Bunu 1-2 dakika boyunca ellerimiz böyle beynimizin üzerindeyken yapıyoruz. Bu birincisi. İkincisi tıslama nefesi. Bu nefes içeride kalan atıl havayı dışarı çıkarmamızı ve daha sağlıklı, daha zinde bir şekilde güne başlamamızı sağlar. Hala yatakta otururken bu şekilde burundan yavaş nefes alıp yavaşça ağzımızdan sesini çıkartarak nefesi boşaltıyoruz. Ta ki nefes bitene kadar bu tıslamaya devam ediyoruz. Bu da ikincisi. Sonra yataktan kalktık. Şöyle güzelce bir esneyelim. Bütün bedeni geriye doğru yatıralım. Arkasından uzanarak tıpkı resimde gördüğünüz gibi yogada Uttanasana dediğimiz asanayı yapalım. Bunu 3 defa tekrar edelim. Pelvik bölge ve göbek arasında öfkemiz, kızgınlıklarımız, kırgınlıklarımız ve bütün negatif duygularımız birikir. Özellikle ipsoas kası dediğimiz pelvik bölge travmaların kaydolduğu kastır. Bu kası hareket ettirmek orada biriken bu negatif enerjinin, duygunun da boşalmasını sağlayacaktır. Bu hareket ona da çözümdür. Ve ayrıca beyne daha çok kan gitmesini, beynimizin oksijenlenmesini, bütün bedene o temiz havanın dolmasını sağlar. Bunu da yaptıktan sonra şöyle bir tertemiz hava alalım, gökyüzüne bakalım, masmavi bulutları izleyelim.
Bu da güne pozitif enerjiyle başlamamızı sağlar. Tertemiz havayı içimize dolu dolu çektikten sonra hemen yanı başımızda bulunan ya Hindistan cevizi yağı, ya zeytinyağı ya da susam yağı. Benim tercihim Hindistan cevizi yağı. Bazen susam da olabiliyor. Ondan küçük bir tatlı kaşığı ağzınıza alın ve en az 10-15 dakika kadar ağzınızda o yağı iyice çalkalayın. Bütün dilinize, dişlerinize, damağınıza, her yerine nüfus ettirin. Güçlü bir şekilde çalkalayın. Buna oil pulling diyoruz. Yağ çekme Türkçesi. Bu neye yarıyor? Gece boyu biriken, ağzımıza ulaşan, dilimizde tabaka halinde oluşan toksinlerin o yağla çözünmesini sağlıyor. Bunu 10-15 dakika kadar evinizde işte ortalığı toparlayabilirsiniz, giyecek kıyafetlerinizi ayarlayabilirsiniz, yatağınızı toplayabilirsiniz. İşlerinizi yaparken o yağı ağzınızda güçlü bir şekilde çalkalayın. Yeni başlıyorsanız buna öncelikle birkaç dakikada yapabilirsiniz. Belki mideniz bulanabilir. Hiç önemli değil. Ne kadar olabiliyorsa yavaş yavaş dakikayı, süreyi artırabilirsiniz. Yağı iyice çalkaladık. Sonra gidiyoruz onu bir güzel tükürüyoruz. Dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz ve dil sıyırıcıyla, özellikle bakır dil sıyırıcı, eğer yoksa benden temin etmek için Instagram veya web sayfam üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Bakır dil sıyırıcıyla birlikte dilimizin en arkasından önüne doğru dili iyice sıyırıyoruz ve o ortaya çıkan toksinlerin ağzımızdan atılmasını sağlıyoruz. Bunu diş fırçaladıktan sonra yapıyoruz ki diş macununun da etkisi gitsin. Bu arada diş macununu da kesinlikle florürsüz kullanıyoruz. Çünkü florür epifiz bezimizi, yani sezgilerin merkezi, üçüncü gözümüz, ajna çakramızı tıkayan, o epifiz bezine zarar veren bir madde. Bizim beyin sisi dediğimiz konuya da neden oluyor. Bu yüzden florürsüz diş macunu, kireçsiz su, temiz arındırılmış su kullanıyoruz. Bunu da yaptıktan sonra dilimizi de sıyırdık. Sonra mutfağa gidiyoruz. Kendimize güzel ılık bir su hazırlıyoruz. Bir bardak limonlu ılık su olabilir. Bir gün limonlu ılık su, bir gün ballı limonlu ılık su, bir gün sirkeli su, bir gün karbonatlı limonlu su gibi böyle her gün farklı farklı bir su yaparak kendinizi otomatikleştirmeden değiştirin. Bir bardak böyle bir su, bir bardak da sade su alıyorsunuz ve masanın başına geçip oturuyorsunuz. İlk suyu 3 yudumda yavaş yavaş içiyorsunuz. İkinci bardak limonlu suyunuza da o gün yaşamak istediklerinizi söylüyorsunuz. O günkü hedefleriniz ne? Nasıl hissetmek istiyorsunuz? Neler yaşamak, hangi müjdeli haberleri almak, hangi mucizeleri yaşamak istiyorsunuz? Hepsini olmuş gibi o suya aktarıyorsunuz. Hikaye anlatabilirsiniz ama hepsi olumlu duygular, pozitif düşünceler içeren kelimelerle olmalı.
Ve bu suyu da yavaş yavaş yine oturarak ve 3 yudumda içmeniz önemli. Suyun hafızasını pozitif kullanın ve içtiğiniz suları asla kömürün, tüpün, çöpün yanında bulundurmayın. Suyun hafızasını negatif yönde etkilemeyin. Suyunuzu da içtikten sonra belki birazcık nefes egzersizleri yapabilirsiniz ama nefesi, yogayı ya da herhangi bir sporu yapacaksanız su içtikten sonra mutlaka en az yarım saat geçmeli. Ya da yemek yediyseniz 2 saat kadar herhangi bir egzersiz ya da nefes çalışması yapmak size faydadan çok zarar getirebilir. Çünkü mide ve beyin orada sindirmeye çalışırken sizin yaptığınız herhangi bir egzersiz ya da nefes egzersizi size zarar verebilir. O yüzden sıvı alımından en az yarım saat sonra, yemek yedikten de en az 2 saat sonra herhangi bir bedensel veya nefes aktivitesi yapabiliriz. Burası çok önemli. Evet, suyunuzu içtiniz, evi toparladınız, yarım saat geçti. Bu sürede belki meditasyon yapabilirsiniz. Ve ardından da bir 15 dakika olsun bir sabah egzersizi, esnemeler, stretching veya yoga, güneşe selam serisini uygulamanız güne çok sağlıklı ve zinde başlamanızı sağlayacaktır. Güne başlangıç rutinleriniz o günün nasıl geçeceğini belirler. Ve unutmayın, şunu sorun kendinize. Bulutlara bakarak, gökyüzüne bakarak bunu yapmanızda artı sağlayacaktır. Bugün hayatımı kolaylık, neşe, ihtişamla geçirmem için kimler bana aracı olabilir? Bugün mucizeler yaşamam için neler mümkün? Bugünün mucizeleri nelerdir? Bugün bolluk bereketimin katlanıp artması için kimler bana aracı olmayı seçer? Gibi gibi bu soruları çeşitlendirebilirsiniz. Hayatınıza çekmek istediğiniz bütün olumlu, güzel, iyi duyguları soruya dökebilirsiniz. Çünkü beynimiz öyle bir yapıya sahip ki siz soru sorduğunuz anda o sorunun cevabını türlü türlü yollardan arayıp buluyor. Eğer siz yaşadığınız bir olayda, kötü, negatif bir olayda başıma daha kötü ne gelebilir ki? Hep de bunlar beni buluyor, zaten ben talihsizim gibi kurban bilincinden işleyen cümleleri kendinize söylüyorsanız emin olun o sorunun cevabını yaşarsınız. Başıma daha kötü ne gelebilir dediğiniz anda daha kötüsünü kendinize çekersiniz. Ama başıma daha iyi ne gelebilir? Hayatımı kolaylıkla geçirmem için kimler bana aracı olabilir? Kolaylık, neşe ve ihtişamla hayatı yaşamam için neler mümkün diye sorduğunuz zaman da bunların cevabını alabilirsiniz. Eğer bilinç yapınızı sorularla değiştirmek, dönüştürmek, iyileştirmek istiyorsanız soru ve bilinç kartı destemizden de yardım alabilirsiniz. Evet, gelelim kahvaltıda neler tüketmemiz gerektiğine. Kahvaltıyı nasıl yapıyorsunuz? Ekmekler, simitler, poğaçalar gibi böyle hemen pratik olsun diye geçiştirerek mi, yoksa gerçekten besleyici değeri olan zeytin, domates, salatalık, havuç, yeşillik, yumurta gibi gerçek besinler mi tüketiyorsunuz?
Eğer bunları tüketiyorsanız güne 1-0 önde başlıyorsunuz demektir. Ama Nutellalar, reçeller, poğaçalar dolu bir kahvaltı sofrası size yarardan çok zarar getiriyor. Proteini fazla tüketen kişiler fazla asabi, karbonhidratı fazla tüketen kişilerse öfke sorunları yaşar. Hayatta ne yapıp ne yapmak istemediğini bilemez duruma gelir. Beyin sisi yaşarlar. Dolayısıyla kahvaltı sofranız ne kadar mevsimin taze sebzeleri, meyveleri, renkli yeşillikleriyle dolu olursa o kadar besleyici değeri yüksek ve can enerjisi, prana dediğimiz o yaşam enerjisiyle güne başlarsınız. Bir sebzeyi, meyveyi dalından koparıldığı anda ne kadar çabuk yerseniz size o kadar fazla yaşam enerjisi verir. Yaşam enerjisinden en üst düzeyde yararlanmak için o mevsimde yetişen sebzeleri ve meyveleri tüketmemiz çok önemli. Diyelim ki şu anda Nisan ayındayız. Nisan ayında neler var? Her şey daha çok meyvelerimizin olduğu, sebzelerimizin yeşil yeşil olduğu bir aydayız. Gayet zengin bir ay. Meyvelerle taçlandırabiliriz soframızı. Hatta mümkünse sadece bir meyve yiyerek de özellikle yaz aylarında karpuzla yapılan kahvaltılar şahane bir toksin atımını sağlarlar. Karpuzu bütün halde, hatta kabuğuyla, bütün meyvesiyle katı meyve sıkacaklarında sıkarak kanserden dahi korunmanız sağlanabilir. Çünkü çok ciddi bir toksin önleyicidir. Bedendeki ödemi atar ve üzerine biraz da tarçınla yapacağınız aromalandırma bedendeki şeker seviyesini de dengeler. Diyelim ki normal bir kahvaltı yaptınız. Yeşillik, zeytin, peynir çok tavsiye etmesek de peynir, yumurta, renkli renkli sebzeler, meyvelerle bir kahvaltı yaptınız. Ama sonunda da böyle Nutellalar, reçeller falan yediniz. İşte bunu yapmayın. O Nutellalar ya da reçeller, şeker içerikli farklı besinler midenin sindirimini zorlaştırıyor. O şeker insülin pompalamasını devam ettiriyor. Ve bu da daha çok öfkeli, vesveseli, kaygılı olmanıza neden oluyor. Reçelle, tatlıyla, şekerle, basit şekerle bitirilen kahvaltılarda gün boyunca zihninizde vesveselerin dönmesine neden olabilir. Dolayısıyla eğer sağlıklı anda kalıp mutlu bir birey olmak istiyorsanız yedikleriniz ilaçlarınız, ilaçlarınız da yedikleriniz olsun diyoruz. Bu nedenle sabahları uyandığınızda eğer böyle bir sigara, kahve gibi bağımlılıklarınız, tiryakiliğiniz varsa bundan uzak durmanız çok çok önemli. Kahve yerine, sigara yerine bir okaliptus yağı koklamak, özellikle gerçek tıbbi bir yağ olarak yapılan yağlardan okaliptus, nane, biberiye yağları koklamak kahvenin kat kat daha fazlasıyla sizi uyandıracaktır ve herhangi bir bağımlılık da yapmayacaktır. Dolayısıyla sabah alışkanlıklarınızı değiştirin, hayatınızı, gününüzü güzelleştirin.
Daha fazla içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiysen lütfen yorum yap ve daha çok kişiye ulaşması için de sevdiklerine paylaş. Görüşmek üzere.